Evet arkadaşlar, şu an Değirmenaltı'na geldik. Hemen gösterelim nerede olduğumuzu. Evet, eski bir patronum olan Ekrem abinin yanına gideceğiz. Duyduğum kadarıyla ve bildiğim kadarıyla Değirmenaltı'nda çok güzel yemekleri olan bir fast food hazırlamış. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Too easy. Don't stand too close, it might get hot and start dripping on you. Yeah.
Evet Ekrem abi.
Evet Bülent, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi yeni dükkan açmışsın, hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Yine fanatik fast food olmuş bu sefer.
Fanatikten vazgeçemiyoruz.
Evet. Şimdi kısaca biraz dükkanı tanıtır mısın?
Dükkanımız Değirmenaltı'nda 7. Noter'in karşısındayız. Fast food üstüne tostuyla iddialı bir mekanız. Sulu yemeğimiz de var.
Hatta dışarıdan da bir göstereyim.
Göster arkadaşlar, görsünler.
Evet. İçerisi kaç kişi kapasiteli, işler nasıl?
İçerisi dükkanımız 30-35 kişi alacak bir kapasitede. Arkada aile salonumuz da var. Herkesin rahatlıkla oturabileceği gibi. Geniş bir
VC biraz fazla konforlu gibi.
<laughs> biraz fazla konforlu, evet. Arkada da böyle bir rahatlıkla oturulup dinlenebileceği, yemek yiyebilecekleri, isteyenlerin tavla gibi tavla oynayabilecekleri bir yerimiz var. Televizyonumuz var.
Evet.
Evet. Dükkanımız bu şekilde. İstersen biraz da ekonomiden, esnaflıktan bahsedelim.
Evet, onun için şu fiyat listesi gözüme çarptı.
Tabii göster onu da.
Fiyat listesi neden bu kadar cazip?
Cazip. Çünkü burada üniversiteli gençler yaşıyor çoğunlukla. Gençlerin sorunlarını biliyoruz. Ekonomik sorunlar hepsi ekonomik olarak sorunlu. Ailelerin desteğiyle geçiniyorlar ya da oradan buradan aldıkları cüzi miktarlardaki burslarla geçinmeye çalışıyorlar. Ev kiralarına bakıyoruz. Gerçekten ev kiraları aşırı yüksek.
Ve görüştüğüm öğrencilerin çoğu da çoğu arkadaşlarının yaklaşık %40'tan bahsediyorlar. Bu sene kayıtların dondurduğunu söylüyorlar. Yurtlara herkesin müracaat ettiğini, ev tutmaktan çoğunun kaçındığını söylüyorlar. Hayat pahalılığı var. Bugün hani normal şartlarda cüzi de olsa bir öğrencinin evde, kiralık bir evde yaşadığını düşünürsek, iki arkadaş da olsa en az minimum 45-50 bin lira gideri var. Bu 45-50 bin lirayı da bugün hangi aile verebilir? Hangi ailenin evine 45-50 bin lira para giriyor ayda? Burada okuyan öğrencilerin çoğunun ailesi emekli insanlar. Hadi bir emekli maaşını kendileri yese, bir emekli maaşını çocuğuna göndermeye kalksa bu da en fazla yapacağı 20 lira 25 lira bir para.
Evet, yani kısacası bu fiyatlar öğrencilere biraz destek olsun diye bu kadar düşük.
Destek olsun diye tabii biz de minimuma kar marjımızı minimuma düşürdük.
Paket servisim var yazmışsınız ama.
Paket servisimiz var şu anda, var paket servisimiz ama malum paket servisçimizi çıkardık. Başka şirketlerle çalışmaya çalışıyoruz. Fakat o da bir maliyeti arttırıyor. Üstüne bir maliyet daha koymamız gerekiyor. Bu fiyatlarımız şu an buradaki gel ye fiyatlarımız, iş yerimizdeki fiyatlarımız yani.
Evet. Ve yan tarafta adres mi var? Evet.
Adresimiz çok basit. 7. Otel hemen karşısındayız.
Evet.
Karakaş Sokak'ta 7. Otel'in karşısındayız.
Bir de bunların üstüne üstlük yemek yedikten sonra çayda ikram diyorsunuz.
Çay ikram, çay her zaman. Yoldan geçerken orasından çay içsinler. Sıkıntı yok bizde. Gençlerle sohbet edelim, arkadaşlık edelim. Hiç sıkıntı yok.
Peki daha önce başka işler de yapmıştınız. Hatta internet kafede ben de çalışmıştım yanınızda.
Bak. Tabii tabii. Uzun yıllar bu Atari salonu, PlayStation salonu, internet kafe işleri yaptık. Tabii onların modası geçti. Onların modası geçince yine bir atılıma girdik. Bu sefer tatlı işine girdik. Baklava işine girdik. Baklava işimizi hala devam ettiriyoruz. Ama iki dükkanımız vardı. Şu an bir dükkanımızı kapatmak üzereyiz. Yaklaşık 5 sene önce başladık baklava işine. 5 sene önce 30 liraya sattığımız baklavayı çok rahat herkese sattığımız, önünde dükkanın kuyruklar olan bir dükkanın, bak satılan baklavanın bugün aynı baklavayı 400 liraya satabiliyoruz. Ve inanın 30 liraya sattığımız günlerdeki hasılatları şu an toplayamıyoruz. Bakın aradaki farkı bilmiyorum anlayabilir. Yaklaşık 13-14 katı bir fark var. Karımız da bu oranda artması gerekirken biz 30 liraya sattığımız zamanki paraları toparlayamıyoruz.
Evet.
Hani insanlar da çok zor durumda. Ben hani ilk defa yeni yeni başladım. Bu sene görmeye başladım. Adetle taneyle baklava alındığını.
İnsanların baklava fiyatı için pazarlık ettiğini,
Evet.
baklavanın lüks olduğunu bu sene gördüm yani. İnsanlar inanın baklava yerken bile düşünüyor.
Peki şey soracağım. Geçen size ziyarete geldiğimde tablot da veriyorum demiştiniz. Hala tablot hizmetiniz de var mı?
Evet, hafta içi bir ablamız var sağ olsun. Her gün 3 çeşit yemek yapıyor. Etli yemekler yapıyoruz, kıymalı yani.
Onun fiyatları nasıl?
O da 200 lira. 3 çeşit yemek veriyoruz ya da bir de içecek hediye ediyoruz. İkramımız.
Yani su, çay gibi mi yoksa kola, <laughs> ayran gibi mi?
Yok yok, kola, ayran, her an Fanta, Sprite ne isterse. Şişe.
Çok güzel. Ev yemeği tadı da.
Tabii tabii, arkadaş ablamız da iyi bir ablamız, Doğu kökenli. Eli de çok maşallah lezzetli. Denemelerini tavsiye ederim arkadaşlara.
Peki ben şimdi internet kafeden tekrar bahsedeceğim. Siz internet kafedeyken çok güzel mantı yapıyordunuz. O zaman
Mantı dediğin gibi yapıyorduk ama eski ben de uğraşıyorum. Eskiden de uğraşıyordum, rahattı. Yapıyorduk, hep beraber oturup yiyorduk. Tabii o zamanın havası başkaydı. Güzel bir arkadaş ortamımız vardı. Güzel günlerdi. Yapıp yiyorduk. Burada da yapıp yapayım dedim ama yok. Eski gücüm, <laughs> takatım kalmamış. Artık yapamıyorum.
o zamanlar çok güzel yemek yapıyordunuz. Hatta ben diyordum, abi sen <laughs> internet kafeyi bırak lokanta aç diyordum.
Evet. Yaptık, denedik işte bakalım. Ama şimdi de bizde hayır kalmadı. <laughs>
Tamam. İzleyicilere demek istediğiniz başka bir şey var mı?
Demek istediğim, herkese öncelikle sağlık, sıhhat diliyorum. Ülkemiz zor durumda. Gerçekten ekonomik olarak çok zor durumda. Herkes onu bilsin, dikkatli hareket etsin. Bir de lütfen lütfen bizi seçenleri iyi seçin.
Evet, şimdilik soracağım başka bir şey yok. İleride izleyicilerimiz alta yorum düşerlerse veya sormak istedikleri sorular olursa daha sonradan tekrar gelip bir kısa röportaj yaparız.
Tamam. İletirsin bana, sonra da onlara da cevap veririz inşallah.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim. İyi günler herkese.